Clap. Yo.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güneşli bir cumartesi sabahına uyandık. Akşamdan kar yağmıştı, belki görebilirsiniz. Ama güneşli bir güne uyandık. Şimdi tavuklarımızı yemlerini vereceğiz. Yeni gelen 4 tane yavrumuz var. Onları göstereceğiz. Ailemize yeni katıldılar. Başlayalım bunlara. Geçen bahsettiğim gibi buğday, arpa. Arpa fazla sevmedikleri için fazla bırakmıyoruz arpayı. Ve mısır. Şu üçlü kombini tavuklarımıza götüreceğiz. Geliyoruz. Gel, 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 gel. Gel. Hava yağışlı olduğu için yemlerini içeride veriyoruz. Gelelim. Size bahsettiğim 4 tane yeni gelen misafirlerim, yeni yavrularım. Biraz ürkekler, alışana kadar burada kalacaklar. Bir de bayağı bir yabaniler. Uç, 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 uç. Bugünkü hasılatımızı da alalım. Gelmişken. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bugünden itibaren artık yumurtaları toplayacağım. Kuluçka makinem var. Kuluçka makinem bırakacağım. Komşulardan da gelecek olan yumurtalarla beraber çarşamba ve perşembe günü kuluçka makinesi kuracağız. İnşallah. Şimdi burada bunu da bitirmişler. Bunu da dolduracağız. Bahsettiğim gibi şeyimin, karışım yemim. Bu arada horozumuz yeni gelen tavuklar bırakmıyorlar. Bu yumurtalara işaret vuracağız. Yani şu anda kimin yumurtası olduğunu bilemiyoruz. Bakın, bakın mesela gelen tavuklar şu anda kavga ediyorlar. Evet. Bu yüzden oraya saklanıyorlar. Çünkü yabancı tavuk geldiği zaman ilk etapta alışamıyorlar.
Akşamdan kar ve yağmur yağdığı için biraz çamur olabilir. Ama yani onların içerisi sıcak. Bu yüzden hayvanlar rahat yani, siz merak etmeyin. Şimdi gidiyoruz. Şimdi sevgili dostlar, burada beyaz bir tane pilim vardı benim. Beyaz bir kümes vardı. Daha önceden kuşlar için yapmıştım. Tavukları ayırdım. Ama tavuklar içinde rahat etmeyince çıkardım. Yukarı götürdüm. Yukarıda beyaz pili görüyorsunuz. Onun için de ayrı bir tane video yapacağız. Orada güvercinlerimi bırakacağım. Yemi verdikten sonra da çomarımın aşıları var. Aşılarını ve ilacını yapacağız. Tekrardan görüşeceğiz. Evet dostlar, tavuklarımıza baktık. Tavuklarımızın yemlerini, sularını verdik. Şimdi çomarımızın bakımını yapacağız. Evdeki şu ilaç tüy dökümü engelliyor. Tamam mı? Bu da bit, kene, değişik parazitler üstünde temizleyecek. Çomar lütfen ama oturuyoruz. Oturuyoruz. Aferin. Şimdi başlayacağız. Bu ilaçtan sadece bir mililitre vereceğiz. Gel, gel babacığım gel. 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 Böyle gel. Bekle. Bekle. Hayır, hayır gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Şuradan şu görmüş olduğunuz etten sadece bir gel, gel, dur, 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 dur. Dur. Bak. Dur. Çomar dur. Çomar durur musun sen?
Dur, dur. Çomar. Ama lütfen, ama lütfen bekle. Bekle babacığım, tamam bekle. Gel babacığım, gel sen yardım et yavrucuğum. Tamam.
Hayır.
Sen onu tut, sen onu tut yavrucuğum.
Tamam.
Tamam.
Tamam, bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam, tamam.
Çomar gidiyoruz.
Tamam, tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Baba çabuk. Çabuk.
Tamam.
Tamam.
Tamam, aşımızı yaptık. Tamam. Şimdi. Tamam Çomarım. Dur, gel, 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 gel. Tamam, tamam, tamam. Çomarım. Şimdi çomarın kaşınmasını engellemek için ona ilacımızı sıkacağız. Bunu aşı şeklinde değil de ensesine, kuyruğuna ve sırtına birer damla gelecek şekilde yapacağız. Gel babacığım gel. Evet. Şimdi çomarımızın bakımını yaptık. Şimdi hayvanlarla beraber yaşıyorsak onların bakımında aksatmamamız gerekiyor. Çünkü onlar biliyorsunuz Allah'ın dilsiz kulları. Onları sevmemiz gerekiyor. Ama sadece kuru kuru sevgi değil, onları beslemek, onlara ilgi göstermek de gerekiyor. Çomar, hadi oğlum seyircilerimize bir el sallayalım. Hadi canım, hadi canım. Seyircilerimize bir el sallayalım. Hadi. Bak, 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 bak. Çomar, ama lütfen gel, gel bak. Hadi. Bizi seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğeni ve yorumlar için de şimdiden teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.